O halde bize düşen emredersin ya Rabbi. Biz senin dinini yaşamak için madem ki dünyaya gönderildik, ya Rabbi Kur'an'a sarılacağız. Resulullah'ın sünnetine sarılacağız. Dini yaşayacağız. Haramlardan, günahlardan da kaçınacağız. Sen cennet ehlini muttakilerden kıldın. Biz de ya Rabbi elimizden geldiği kadar muttakilerden olmaya gayret edeceğiz diye Müslüman kendisini böyle yeni bir niyetle, yeni bir hamleyle, yeni bir heyecanla dini yaşamaya sevk etmelidir. Niye? Çünkü hayatın provası yok. Yani şu andaki yaşadığımız bu saniyeler gelip geçti. Daha geri dönüş yok. Şu anda mezarlara baktığımız zaman ne olur? 100 sene önce yaşayan bütün insanlar mezarlarda. 100 sene sonra da biz ölüp gideceğiz. Bizden kimse kalmayacak. Ama bize sağlıklı olan, bize faydası olan, menfaati olan, çıkarı olan da ne olacak? Salih amellerimiz olacak. Rabbimizin razı olduğu ameller, ibadetler, sevaplar olmuş olacak.